Admin.
Burası neresi?
Bir dakika. Kim o? Bakayım.
Bak.
Ah, evin içine girdi.
Bak bak.
Fakir Allah Allah.
Oturdu ve gökyüzünü izliyor.
Gökyüzünü izliyor.
Okuyorum.
Hey, Allah kahretmesin. Büyü mü yap?
Admin lan.
Allah.
Lan değmez lan.
Nereye yap?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok riskli bir şey yapacağım. Kimsenin beni duymadığından emin olmalıyım. Bugün adminin evinde 24 saat kalacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Adminin evinde 24 saat kalacağım. Bakalım sırları var mıymış? Evinde neler saklıyormuş? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz <laughs> başladı arkadaşlar.
Şşş, Özgü. Sana be.
Ay,
Arkadaşlar. Admin.
İnanmıyorum admin arkadaşlar.
Özgü. Yakalarsa ya bir kere gizlice takip ettik, onu yakaladı.
Arkadaşlar bu arada ismi yeşil, gördüğünüz gibi gerçek admin.
Evet bakın arkadaşlar ya. Ay bir dakika bir dakika. Özgü panosuna bak.
Ne oldu? Aa,
Bak.
burası neresi?
Vay çok havalı çıkmış ya. Ne kadar havalı.
Evet, konuyu biliyor musun?
Tabii ki biliyorum Özgü. Özgü. Yavaş. Yavaş. Evinde gizlice kaldığımızı öğrenirse bayağı bir sinirlenir. Özgü bu sefer atılırsın. Haberin olsun. Kreatörlükten atılırsın bu sefer.
Farkındayım. Ay, görecek diye var ya, mahvoldum ben burada.
Tamam.
Tamam.
Şimdi adminin anahtarı sende var. Yok mu? Ya Özgü sen nerene güvenip de adminin evinde gizlice kalacaksın o zaman?
Ya evini açık bıraktı, görmedin mi?
Aa doğru. Kapısını açık bırakıyor.
Yani umarım kilitlememiştir.
Hey, 80'li yıllarda yaşadığımızı zannediyor, yazık. Bilmiyor ki hırsızlar, uğursuzlar.
Kilitlediyse ya öf. Ha, benim daha çok like'ım var. Ne oldu?
Özgü ne yapıyorsun?
Tamam tamam. Giriyorum. Ya ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar.
<laughs>
Sessiz olun, adminin evine giriyoruz. Ah, bakalım.
Admin.
Gizlice kalacak. Allah!
Admin evine geldi.
Ağacın arkasına saklan. Vay canına ne güzel ev var ya.
Sevinim.
Ne yap? Bir dakika. Kim o?
Onlar kim?
Aa,
O tarafa geçelim.
geç gizlice bir.
Şu arkada.
Ey, ey, ey.
Özgü. Özgü bir bak o tarafa, ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Admin'i kontrol ettim. Bu Jenny mi? Kızıl saçlı olan.
Evet.
Admin nerede? Geldi mi admin? Burası neresi?
Nereye gitti ya? Aa, Özgü görünüyoruz ya burada.
Bak gizli yerdeyiz. Çıkalım mı acaba buradan?
Nereye gitti ki admin acaba?
Bilmiyorum, görmedim ben. Kendisi hiç evde değil. Ama evi burada. Acaba onlar gerçek mi?
Gerçek Özgü, görmüyor musun?
Minda, Jenny hepsi gerçek.
Hepsi oturmuş admini bekliyor. Admin nerede acaba? Admini bulalım bence.
Bilmem. Admin nerede ki acaba?
Allah Allah.
Evde değil ki. Admin ya, evinde kamera var mıdır?
Bilmiyorum ki, kamera varsa ayvayı yedik.
Bir şey diyeyim mi? Bir görürse kreatörlükten atılırız biz.
Ay evet ya. Nerede ki ama? Ortada dolaşıyorsun Özgü. Görmemesi mümkün değil sanki.
Evde yok ki. Nerede? Şurada saklanalım. Heh. Şu toplantı yerine mi gitsek? Belki konuştuklarını duyabiliriz.
Allah Allah.
Nerede ya bu? Suyun altında falan mı? Admin'in evinde gizemler var mı acaba?
Bilmem.
Ya admin bir şey saklıyorsa?
Aa.
Son zamanlarda hiç bahsedilmiyor adminden. Orada!
Nerede?
Orada, orada.
Nerede, nerede?
Bak toplantı yerine gitti.
Aa, bir baksak ya oraya.
Bakıyorum.
Çabuk.
Nerede?
Nerede?
Az önce buradaydı, yok oldu. Aa bak orada.
O anne. Ne yapıyor?
Burada yatıyor.
İçine girmiş.
Evet.
Bakalım bir. Aa, dur. Ne yapacak?
Kanadı görünüyor.
Dur. Allah Allah, ne yapıyor ki orada?
Bilmiyorum, anlamadım. Uyuyor galiba.
Bir dakika, kendisini mutasyona mı çeviriyor? Bir şeye çeviriyor.
O yok artık, yoksa Flickr da mı admin?
Yok artık Özgü, düşman ya. Ama bir dakika, admin kendinde bir şey deniyor. Kendine deney yapıyor.
Evet. Arkadaşlar bu bir yatak değil sonuçta.
Evet, baksana.
Arkadaşlar inanmıyorum. Admin kendine deney yapıyor. Tamam.
Ay dur, çıktı.
Aha.
Ne yapacak?
Nereye gidiyor be?
Nereye gidiyor?
Gidiyor.
Ne yaptı ki kendine?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Bir şeyi mi değiştirdi acaba? Aha.
Nereye gidiyor?
Ay.
Ay, ay.
Dolaşıyor ya.
Bir şey yaptı kendine arkadaşlar, sizce ne yaptı?
Kendini robota falan mı çevirdi ya?
Olabilir. Ne yapacak?
Yine içeri girdi.
Gene bir şey yapacak.
Bakayım.
Bak.
Ah, yine içine girdi.
Bak bak. Kendisini kapatıyor.
Bir şey yapıyor kendisine.
Aa, bir şey diyor. Bir şey diyor.
Ne diyor?
Ne diyor? Hadi.
Ne diyor? Dur dur.
Hadi.
Ne diyor kaç?
Vay, çılgın bir
Deney mi? Ne?
enerji. Enerji mi?
Kendine enerji yüklüyor.
İnanmıyorum.
Demek ki admin enerjisini böyle alıyor Özgü.
Ay,
Ay, ay.
hey, gördü mü bizi?
Arkadaşlar ay dur. Ay.
Maya.
Sus, sus. Allah aşkına.
Ne diyor? Bekle.
Ne?
Ne diyor? Gördün mü bizi? Ürpertici diyor.
Fark et. Allah Allah. Ay gördü mü bizi?
Uf.
Ay dur. Ne diyor? Şşş. Allah geliyor geliyor. Allah kahretsin. Nerede?
Ya orada.
Nerede? Dur. Ay. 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 Ödüm bağırsağıma yapıştı Özgü. Allah.
Ürpertici diyor. Oradan gölge gibi gel.
Özgü ya ne yapıyorsun? Senin sesini duyuyor bence.
Tamam. Uf, çok belli ettik.
Allah kahretmesin. Özgü sen hızlı hızlı yürüyorsun.
Daha gizli davran.
Ondan oluyor tak tuk tak tuk sesler. Nereye gitti?
Nerede?
Nerede?
Ha, ne yapıyor be?
Dur. Ne yapacak?
Şuranın arkasında duralım da görmesin.
Allah. Nereye gidiyor nereye?
Ürpertici dedi, bizden korktu yani.
Özgü gitsene takip et. Nerede?
Gidiyor.
Nereye gidiyor acaba?
Şurada duralım.
Çok şüpheli admin. Allah Allah.
Neden bu kadar yavaş hareket?
Neden kendine enerji yükledi acaba?
Bir dakika.
Bir dakika.
Aşağı mı inecek o? Aa, oturdu gökyüzünü izliyor.
Ne yapıyor?
Koskoca admin.
Biraz daha yaklaşsana.
Oturdu ve gökyüzünü izliyor.
Gökyüzünü izliyor. Ve akşam oldu Özgü, Allah kahretmesin.
Ne yapıyor?
Ne yapacak acaba?
Arkasından bir itsek ne olur ki acaba?
Ay Özgü ne yapıyorsun ya? Herkes seni linç eder. Seni topa tutarlar. Şşt, yavaş. Ne yapacak acaba? Yazık ya. Ağlıyor bence.
Maya niye ağlasın koskoca admin?
Ya yalnız Özgü yapayalnız.
Şuraya gidelim.
Evine robotlar koymuş.
Evet ya.
Ya yazık ya. Ben gerçek insan zannettim onları.
Maya ittireyim mi admini?
Özgü ne yapıyor? Ay dur bir şey diyor.
Ne diyor? Okuyorum. Kitap.
Ya kitap okuyor. Ya arkadaşlar admin ne kadar bilgili.
Ay. Ay gerçekten kitap okuyor.
Evet gerçekten okuyor. Özgü şakadan mı okuyor zannettim.
Ben ağacın arkasına geçeceğim. Daha da yaklaşacağım.
Allah. Dur bir. Bir dakika.
Ne yapıyor?
Ya kitap değil de başka bir şey okuyorsa?
Nereye gidiyor?
Ne okudu acaba Özgü?
Büyü mü yapıyor? Ha?
Bilmiyorum. Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Baksana aşağıya gidiyor.
Dur. Bekle.
Ne kadar yavaş iniyor Allah'ım, admin de yaşlandı ya.
Özgü dur bir. Dur bir bekle Özgü, yavaş.
Ne yapıyor lan, aşağı mı atlayacak bu?
Yavaş yavaş iniyor. Allah Allah.
Biz de şurada kalalım.
Hayır, okuya okuya iniyor.
Ha.
Büyü yapıyor bence. Ne diyor?
Ya bu harika. Ne yaptı?
Bir şey başardı. Hii, Allah kahretmiş. Büyü mü yaptı?
Admin lan.
Allah.
Lan değmez lan.
Ne yap?
Admin.
Aa,
Admin değmez ya. Vallahi bak hayat kısa. Ah.
arkadaşlar. Hayır. Bir şey yaptı Özgü.
Maya aşağıya atladı, daha ne yapsın adam?
Hayır, bir şey yaptı Özgü. Büyü yaptı bence. Bir yerden pörtleyecek. Dur.
Bir dakika, portal.
Orada.
Ve hala elinde kitap var.
Admin.
Aa.
Arkadaşlar.
Not edildi.
Bir dakika. Arkadaşlar bu yoksa PKX'ye gelecek bir özellik mi?
Bir yerden girdi ve diğer yerden ışınlandı.
Evet, bunu getirecek.
Yoksa portal.
Allah, ilk biz öğrendik. İlk biz öğrendik.
Aşağı atladı, yok oldu.
Bak bak bak, şimdi başka yerden çıkacak Özgü ya.
Nasıl oldu?
Görünmeyelim ya. Saklana saklana gitsene Özgü.
Saklanıyorum zaten.
Başka yerden çıkacak.
Popom yere gidedi.
Başka yerden çıkacak Özgü. Işınlanma yapacak PKXD'de.
Nereden çıkacak mı?
Bir yerden atlayacaksın diye istediğin yerden çıkacaksın.
Bir dakika, nerede?
Nerede? Allah Allah.
Aşağı atladı ve yok oldu.
Yoksa bizi gördü de seni kreatörlükten atmak için senin ismini buluyor da senin hesabını şimdi silecek de seni oyundan sonsuza dek atacak mı acaba?
Maya saçma. Saçma Maya, niye yapsın? Görebiliyor musun?
Görmüş olabilir Özgü. Allah Allah, nereye gitti? Robotlarını koyduğu yere gitti yazık ya. Oyuncak gibi doldurmuş oraya, görüyor musun?
Ya Maya bir dur.
Nimda'yı falan koymuş. Arası bozuk herhalde.
Şunların tepesine çıkmış olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Nerede ya? Bir dakika, admini kaybettik. Özgü, acaba sürünerek mi arasak ha?
Admin? Sürünüyorum zaten.
O değil, sürün sürün.
Ha, bildiğin sürüneyim.
Evet.
Tamam.
Burada adminin evinde gizlice kalıyoruz. Hey hey, sen sürünmüşsün çok mu?
Bence admin Allah kahretmesin elbiselerimi eskiyor ya.
Eskisine Özgü dur. Admin, admin, admin.
Maya ne yapıyorsun? Duymasını mı istiyorsun?
Ya Özgü çıksın ama nerede? Admin.
Şunların arası. Yoksa yine buraya mı kapattı kendini?
Yok ya, burada yok.
Biz de girelim mi?
Ses mi çıkarsak acaba çıkması için ha?
Girelim mi?
Hayır. Yok.
Tamam.
Sen gir ben bakayım.
Maya.
Ha?
Hayır. Uf, nerede admin?
Admin.
Tepede falan mı acaba?
Allah Allah, bir bak bakayım.
Admin. Allah kahretmesin.
Ya nereye gitti ya?
Ulaşamıyoruz admine.
Şşt!
Neden?
Özgü
Çünkü yok.
yok. Allah Allah.
Paşamızın canı gitmek istemiş. Ha, tepede mi acaba?
Nerede ya?
Burada mı?
Nereye gitti?
Admin. Admin.
Admin. Aa, dur dur.
Ne?
Şeyden bakabilirsin. Arkadaşlık yerinden.
Aa, doğru.
Nerede?
Belki de evden gitti. Evde?
Evde.
Nasıl evde lan?
Allah Allah.
Aa, orada, orada, orada.
Kendini de çevrim dışı. Aha! Buldum.
Gel lan buraya, havada uçma. Maya.
Allah Allah, ne yapıyor?
Dur, gidiyorum.
Özgü yavaş izle, yavaş izle ya.
Kahretmesin, kahretmesin.
Düşme, düşme, düşme.
Kahret. Lan kahret.
Özgü düş. Allah. Nasıl çıkacağız şimdi Özgü? Ha?
Oh, ay.
Dur. Eğil, eğil. Ne yapıyor?
Sürünelim. Ya gerçekten admin çok yaşlandı.
Şşş, Özgü. Ne yapıyor?
Admin duruyor öyle, bakıyor boş boş.
Allah Allah. Bir şey yapıyor sanki Özgü.
Ne yapıyor?
Özgü adminin bir planı var. Acaba ne?
Adminin planını çözeceğim. Ama bence adminin bir kimliği daha var.
Hadi ya.
Admin aynı zamanda başka biri daha.
Ne yapıyorsun Özgü? Emin misin? Allah git git. Allah! Ay düştü. Kafamı vurdum Özgü.
Tamam, konuşma, konuşma.
Ne yapıyor?
Gördü mü acaba?
Gördü mü? Gördüyse atıldın, tamam.
Çıkalım da.
Bitti. Rüya hayat bitti Özgü.
Nerede? Aa, Maya kafa çıktı.
Özgü nerede nerede?
Efendim. Ya bir gitmiş.
Senin yüzünden. Seni gördüyse... Ay!
Tamam Maya, bir bağırma.
Özgü ne yapıyorsun? Durup durup beni atıyorsun yerlere ya.
Admin.
Nerede? Admin.
Ay şurada, şurada. Ya ne yapıyor bu be?
Nerede? Aa, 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 bir yere gidiyor. Dur dur dur. Dur bir şey diyor. Ne diyor?
Ne diyor?
Ne oldu?
Neymiş?
Neymiş?
Hadi. Admin kendi kendine konuşuyor.
Kendi kendine konuşmuyor Özgü, bir şeyler çeviriyor.
Admin bir şeyin peşinde ama ben adminin pek iyi niyetli olduğunu düşünemedim nedense.
Ne diyor?
Kalkış zamanı.
Kalkış zamanı. Abi bir yere gidiyor.
Biz de gidelim.
Biz de gidelim. Nerede? Nereye gitti?
Adminin planı varmış arkadaşlar. Adminin evinde gizlice kalırken resmen planını öğrendik.
Evet ya.
Öğreniyoruz.
Nereye gidiyor?
Benim evime?
Aa, gördü. Allah kahretmesin.
Kahretmesin, uçan çıkardı.
Uçak. Biz de mi binsek? Ha? Uçağa çıkar.
Binelim mi?
Uçak.
Binelim, bineyim mi?
Abi.
Bineyim, bineyim.
Allah kahretsin.
Ayna yok Allah.
Sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol.
Admin uçan.
Sus. Sus Özgü.
Admin uçak.
Biz aslında yokuz. Biz aslında yokuz.
Allah'tan dikiz aynası yok uçakta.
Allah'tan araba.
Nereye gidiyoruz Maya? Belki de aşağı atacak. Kendisinin kanatları var. Uçacak havada. Bize ne olacak? Her yerimiz kırılacak. Bok var değil mi bindik?
Ya tamam Özgü.
Var bindik.
Benim popom acı.
İnsanın başına ne gelirse ya meraktan ya da neyse.
Özgü nereye gidiyoruz? Ay'a mı gidiyor?
Ay ne yakışıklıymış.
Ay gerçekten ya.
Neyse tamam. Çok da değil.
Ya çok yakışıklı.
Flickr daha yakışıklı. Siyah.
Olur mu Özgü, şuna bak ya.
Şuna bak be.
Allah özene bözene yaratmış. Şuna bak maşallah.
Ay bak. Kullanışa bakar mısın?
Ay tükürdüm Özgü. Allah kahretsin. Tamam pardon.
Bak durdu ya Maya.
Ay bakayım.
Hello Kitty'yi de çok seviyor admin. Sürekli Hello Kitty güncellemesi.
Ya canım ya. Çok tatlı değil mi?
Ay ineceğiz şimdi, Maya aşağı düştü.
Allah kahretmesin, biz aşağı düşeceğiz. O göklerde süzülecek.
Biz
Ay ay ay. O nerede?
burada.
Allah. Allah Özgü. <laughs> Özgü ne yapıyorsun diyeceğiz.
Ne diyor?
Ne diyor?
Selam.
Ne?
Sen diyor.
Aa gördü herhalde Özgü.
Gördü galiba. Sen.
Şey yapamaz ben.
Ha. Ben mi?
Merhaba.
Aa, merhaba.
<laughs> Şaka bir Nisan yok mu burada?
Aha. Ay, şaka. Dur, şaka yaptım. Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Nasıl şaka ama?
Biz aşağı atlayalım mı?
Ay yiyecek mi acaba? Ah yedi Allah'ım ya.
Ay ya, hayır.
Anne saftirik çıktı. <laughs> Ha yok.
Admin saftirik mi çıktı?
Ay.
Ne? Admin saftirik mi? Uçmak çok eğlenceli.
Uçmak çıkıyor. Ne yapıyorsun desene. Bir şey çeviriyordun demin.
Aa, nasılsın?
O neydi o?
Ben ne yapıyorsun diyeyim.
Neydi o?
Ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapıyorsun?
Deney yazayım.
Deney.
Deney. Sen.
Sır mı?
Sır.
Ay.
Ne?
Paylaşsana bizimle Özgü, desene bizimle. Ne olur, ne olur bizimle sırrını paylaş.
Bu tehlikeli diyor.
Aa,
Kötü yazacağım. Kötü.
kötü.
Sen.
Sen kötü müsün yoksa? Sen kötü müsün?
Hayır diyor.
Oh ay korktum biliyor musun?
İnandın hemen değil mi? Biri bir şey söyleyince hemen değil mi?
Özgü kötü. Hayır diyor, koskoca admin yalan mı söyleyecek yani bu Ramazan ayında? Bu mübarek günde yalan mı söyleyecek?
Ben iyi diyor. O zaman yani
Sırrını söylesene bize desene Özgü.
söyle lan.
Dur Özgü ya.
Aynı aynı söyle bana. <laughs> Hadi.
Hadi söylesene Özgü. Söyle ne olur.
Hadi.
Hadi, hadi söyle.
Hadi. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Bilmek isterim.
Hadi de baya bak.
Ay isteriz, isteriz.
Beğendi senin işin hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi.
Söyleyeceksin.
Aha. Dur bizi de al.
Aman uçağına bindim.
Bizi de al. Bizi.
Ha bin bin.
Oh, neyse Özgü ya. Doğruyu söylemek ne kadar güzel değil mi?
Maya admin yok.
Yok o... Aa, bir dakika, nasıl sürüyor o?
İsmi var sadece. Bismillahirrahmanirrahim.
Uçağın içine girdi, aman Allah'ım. Uçak admine girdi.
Nasıl?
Yok be.
Ne diyorsun?
Admin uçağa girdi arkadaşlar.
<laughs> Uçak önünde.
İnanamıyorum.
Nasıl?
Yanlış söyledim Özgü değil mi? Ay dur. Nereye gidiyor?
Nasıl?
Aa, nasıl?
Lan Maya çarpacağız.
Uçağın
Allah kahretmesin.
içine girdi.
Allah kahretmesin Maya.
Nereye desin?
Arkadaşlar admin görünmez oldu.
Ay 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 admin bize yere çakılacak. Yere çaktıracak bizi.
Maya uçak niye böyle gidiyor? Korkuyorum.
Admin çok dengesiz sürüyor Özgü, artık ne kullandıysa ilaç mı kullanıyor bilmiyorum Özgü, tansiyonu yüksek diyorlar.
Hareket. Aa, benim evime geldik.
Aa, bir dakika dur ya, bizi eve bıraktı Özgü ya, fark ettin mi?
Ne? Ha, in diyor.
Ama yok ya.
Maya in diyor.
Yok yok. Yok.
Yok.
Yok.
Yok.
Bir şey yapalım be.
<laughs> Ben yokum.
Hadi be.
Ben yokum. Olmaz. Bence olmaz.
Ah, başka ev, başka ev desen onun, başka ev.
İşbirliği. Aa, indirdi Maya bizi.
Başka ev desen ona.
İndirdi ya Maya bizi.
Ona başka ev. Bu başka ev.
Başka.
Ben resim çekinmedik. Resim abi. Resim.
Geliyorum lan Flickr'ın şöyle Flickr'a dönüşelim mi?
Özgü resim resim. Resim çekinmedik.
Heh, neredesin?
Allah kahretsin o kadar.
Geliyorum admin.
Admin. Admin. Nereye?
Admin'e daha hızlı kullanmam şakamı geçtim.
Nerede? Ha. Nereye gidiyor?
Admin! Bak aslında yanlış anladım bizi gerçekten.
Vallahi yanlış anladı. Ha. İnsene Özgü. Bir resim çekinelim be.
Sürpriz. Sürpriz.
Sürpriz. Hadi resim çekinelim. Sır bana söyle.
<laughs> Gülüyor Maya.
Ya çok tatlı.
Bence dalga geçiyor Maya bizimle.
Hayır, çok alçak gönüllü Özgü, senin böyle şerefsizlik yaptığını anladı. Ama yine de gülüyor. Bilmemezliğe vuruyor. Seni kreatörlükten atacak ama sinsice susuyor.
Gidelim bence. Gel Maya.
Olabilir mi? Dur Özgü, resim resim.
Yavaşça.
Resim resim. Hadi be, hadi be resim.
Yavaşça gidiyoruz.
Özgü resim.
Hoşça kal diyor Maya, gitmemizi istiyor.
Ama dur.
Sırrın ne admin? Sırrını söyle öyle gideyim. Sır.
Evet ya. Sır sır.
Sır. Hadi. Hadi.
Hadi hadi ne olur.
Hadi.
Bir de resim çekinseydin Özgü, resim resim.
Hadi. Ah, evet evet.
Resim resim resim.
Ay Maya hadi geç abinin yanına poz.
Hadi hadi. Hayır diyor ya. Özgü, admin sana hiç güvenmiyor.
Ha, sır. Oha bu sırrı.
Oha sırrı. Sırrını bulduk. Ama ismi gözükmüyor Özgü ya. Fark ettin mi?
Admin. Sır. Oha admin sır diyor.
Oha tam da sır derken valla.
Sen de varsın.
Valla ben de varım.
Oha.
Ha Özgü, bir daha şey ısrar mı etsek acaba?
Ay Maya yakalandık.
Sen en iyi arkadaş olarak seni görmüyor. Bence tüm problem bu Özgü.
En iyi arkadaş.
Evet. Yazabiliyor muyuz?
Arkadaş. Ha şimdi dur baksın.
Ha.
Hadi bak. Admin.
Admin.
Admin. Ha.
Hadi hadi. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Evet. Böyle gir olaya Özgü.
Sır. O yüzden sır.
Sır.
Hadi.
Paylaş. Var mı paylaş?
Hadi paylaş.
Hadi paylaş bizimle.
Fikirlerin önemlidir. Düşüncelerini paylaş.
Evet. Oh anlat. Bak şimdi nasıl paylaşacak seninle? Anlatacak her şeyi bir bir döküldü döküldü.
Hadi bakalım.
Döküldü resmen döküldü.
Bilmiyorum.
Emin değil. Özgü sana hiç güvenmiyor. Sen güven vermiyorsun Özgü.
Şu anda yapamam diyor. Evet, sen devreye giriyorsun.
Bir dakika arkadaşlar.
Evcil hayvanı diyeceğim.
Sizce adminin sırrı ne? Dur ben şimdi halledeceğim Özgü.
Evcil.
Evcil hayvanı desem.
Tamam.
De evcil hayvan.
Evcil.
Evet.
Dur. Hayvan mı diyeceğim acaba?
Hayvan diyeceksin Özgü hadi.
Pams. Pams.
Pamps.
Konuş.
Konuşacak. Evet. Konuş.
Yok, o başka bir şey. Selam PKX'lerin en sevdiğiniz internet fenomeni konuşuyor. Pams.
Pamps. Evet.
Konuşmuyor.
Evet konuşuyor.
Konuşuyor.
Bak ay.
Ev hayvanı <laughs> çok sevimli diyor.
Sana söylüyorum.
Sana sevimli dedi.
Ya gerçekten mi? Ya çok teşekkür ederim. Bence sen de çok yakışıklı.
Maya.
Ha tamam.
Senin de.
Dur ben konuşuyorum Özgü.
Hı.
De.
Konuş. Hı.
Bak abi. Böyle yapmamalısın. Böyle yaparsan hayatta öyle seni evinde gördüğümüz gibi ya Allah'ım ya.
Pops. Çok tatlılar. Maya anlatmaya devam et.
Ha, yapayalnız kalırsın. Bunu bil. Evinde bir tane arkadaşın yoktu. Dizmişsin robotları. Birini Nimda yapmışsın. Birini Uğur Böceği yapmışsın. Birini kara kedi yapmışsın.
Biraz daha yaklaştırayım mı?
Ya yaklaşsana. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet. Çok yakınsınız. Maya söyle.
Ha ondan sonra ay ne kadar yakışıklı değil mi?
Maya.
Baksana yakından daha da iyi biliyor musun?
Maya öf. Bak.
Arkadaşlar admin yakından daha da iyi. Aman tanrım.
Sana sır.
Ha, ev desene. Ev desene. Başka evine bakalım. Başka evine bakalım.
Evet. Ev.
Ev, ev, ev.
Ev. Git diyor.
Ev.
Ev.
Senin evine gidelim mi de?
Evet. Senin. Seninkine.
Seninkine de.
Seninki de yazdım Maya yanlışlıkla.
Ya senin evine gidelim mi?
Senin evine gidelim mi?
Başka de ama değişik.
Heh, gidelim.
Değişik yaz. Değişik yaz. Değişik.
Başka.
Başka.
Başka bir dünya.
Ah ev ev.
Ev.
Ev. Senin evine gidelim mi de bir de?
Başka. Heh, başka.
Bir de senin evine gidelim mi de?
Maya nereye gidiyoruz? Maya nereye gidiyoruz?
Bir de admin. Where are you go to speak English? Çünkü admin. Biz senin evinde değişiklik.
Maya gitti lan, rahatsız oldu senden.
Nasıl anladı bak bak.
Aa, oha.
Nasıl anladı? Aa, oradan giriyor, buradan çıkıyor, buradan giriyor.
<laughs> Anladı.
<laughs>
Bak gördün mü? Ben İngilizce biliyorum.
Maya. Yok artık.
Ha! Sen o kadar anlattın anlamadı ya.
Oha. Arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar adminin robot evi.
Ben daha güzel düzenledim <laughs> falan.
Sade. Sapsade. Öylece bırakmış.
Zengin biri düzenleyince iki koltuk koyunca sade. Biz bir sürü şey yapınca. Neyse.
Sade Özgü bak sadeliği seviyor. Arkadaşlar admin sadeliği seviyor.
Burada ne?
Ne? Ne burada?
Ne?
Ne? Böyle göz emojisi var ya.
Yapay zeka her şeyi bilir.
Bir dakika. Sırrını açıklıyor.
Nerede sır?
Admin sırrını açıklıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar admin sırrını bize söylüyor. Ne?
Neymiş? Ne desene?
Ne?
Oh, sonunda arkadaşı oldun ya ondan Özgü seni yakın hissettim.
Ne? Bir dur Maya, seninle ne alakası var? İngilizce konuş da anlat.
Hayır seninle arkadaşım.
Ha, yapay zeka her şeyi bilir.
Robot mu üretiyor acaba ha?
Ha. Aa, robot?
Robot
Portal. Dev robotlar yapmak.
mı?
Portal diyeceğim.
Portakal var. Portakal de.
Neden diyeyim portakal?
Portakal yok.
Admin'e portakal.
Ne diyor Özgü ya?
<laughs> Admin portakal olmuş.
Ya Özgü?
<laughs> Sen portakal yazsam gider mi?
Ya Özgü sus bir. Dur. Adam sırrını açıklıyor.
Aha. Aha.
Aha kaçıyor kaçıyor.
Hayır hayır. Hayır hayır, dur dur.
Kaçıyor bir dakika. Bir dakika dur. Nereye gidiyor?
Dur dur.
Ne? Aha da gidiyor.
Admin'le sülük olduk Maya, yapıştık ya.
Vallahi gidiyor. Allah gidiyor. Nerede?
Yine of evini çıkaracak. Anlat da başka ev çıkarsın.
Dev robotlar yapmak. Okey de demedi.
Hoşça kal diyor. E gitti.
Gitti mi?
E gitti.
Bir dakika.
Hoşça kal dedi gitti.
Nereye gitti? Daha karpuz kesecektik. Nereye gittin?
Ne karpuzu, gerizekalı sır saklıyor.
Meyve yerdik.
Niye meyve yiyelim?
Piknik yapardık.
Ya Allah'ım.
Otururduk. Hoşçakalın arkadaşlar. Bize...
Böyle videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız tabii ki abone olun. Abone olmazsanız gelmeyecek.
Evet arkadaşlar, admin Özgü'yü güvenemedi Özgü'ye.
Tamam Maya yeter, sen çok konuştun bugün.
Yani Özgü'nün çenesi çok düşük dedi.
Sen yeter.
Yani seni en yakın arkadaş olarak görmedi.
Of.
Farkında mısın Özgü? Ben bile kanka buldum ama admin sana kanka olmak istemedi. Seni elinin tersiyle itti.
Pardon. Seni bir anda korkuttum.
Ay tamam tamam pardon. Bak, özür dilerim. Özür dilerim. Admin seni çok seviyorum. Admin seni çok seviyorum.
Oh. Böyle şey gibi ara sıra sıkışırsın da bir şeye ihtiyaç duyarsın ya. Satınca rahatlıyor işte insan zor durumda. Hı.
Allah senin belanı vermesin değil mi Özgü?
Tamam. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar.
Birinci seviye. Birinci seviye.
Madem ben sen hala
Yokum yokum. Görünemiyorum bile.
Hoşçakalın.
Birinci seviye.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.